Geride bıraktığımız 22 yıllık iktidarımız döneminde ülkemizin dört bir yanına, 81 vilayetimize, bütün ilçelerimize merkezi hükümet olarak çok güzel, çok nadide kalıcı eserler kazandırdık, hizmetlerde bulunduk. AK Parti siyaseti hizmet siyasetidir. AK Parti siyaseti eser siyasetidir. Biz her zaman kavgadan, çatışmadan, dövüşten uzak duran bir siyasi anlayışa sahip olduk. Biz toplumumuzun bütün kesimlerini, bütün yaşam tarzlarını, bütün mezhepsel zenginliklerini, bütün etnik zenginliklerini kucaklayarak siyaset yapan bir siyasi anlayışa sahibiz. Biz Türkiye'yiz. Biz 81 vilayetiyle Türkiye'yiz. Biz Eskişehir'iz. Biz 14 ilçesiyle birlikte Eskişehir'iz. Ve Eskişehir'e hizmetkar olmayı, Eskişehir'e hizmet etmeyi kendisine düstur edinmiş bir siyasi anlayışa sahibiz. Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Eskişehir'de Büyükşehir Belediyesi noktasında da yepyeni bir dönemin kapısını hep beraberce aralayacağız. Öyle inanıyorum ki 31 Mart gecesinde Büyükşehir'iyle 14 ilçesiyle birlikte bütün Eskişehir'i Cumhur İttifakı renklerine boyayacağız.